Herkese merhaba. Bugün size tığda örülen bu kordonun yapılışını göstereceğim. Bu kordon genellikle iki renkli olarak yapılıyor. Ama siz tek renkli yapmak isterseniz iki aynı ipten şu şekilde de oluşturabilirsiniz. İpimiz ve tığımız hazırsa şimdi kordonun yapılışını göstereceğim. İki tane ip alıyorum. Şu şekilde. Ve bir tane ilmek oluşturacağım. Bir tane ilmek oluşturdum. Şimdi bu iki renkli ipten bir tanesini parmağıma dolayacağım. Bir tanesi açıkta kalacak. Bu açıkta kalan ipi şu şekilde tığıma doluyorum ve parmağımdaki ipten bir ip alarak örüyorum. Şu şekilde doladım ve ördüm. Bu şekilde kordonunuz istediğiniz boyuta gelene kadar örüyorsunuz. Kordonunuz bittiğinde yine şu şekilde iki ipi aynı anda alarak kapama işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Buradan ipimizi keser ve kordonumuzu kapatırız. Herkese kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.